Bugün cemaatten biri geldi bana. Dedi ki, Peygamber Efendimiz uçuyormuş, doğru mu dedi. Nereden duyduysa duymuş. İşte Hazreti Musa denizleri yardı, Hazreti İsa ölüleri diriltti. Efendimiz de uçuyormuş, doğru mu dedi bana. Şimdi birçoğunuz gülümsediğine göre Efendimiz uçmuyordu diye düşünüyorsunuz. Değerli abilerim, bakın ne diyeceğim. Peygamber Efendimiz uçtu. Evet, uçtu. Ama şu gördüğünüz gökte değil. Marifet ve hikmet göğünde uçtu. İman ve muhabbet kanatlarıyla uçtu. Öyle bildiğiniz kuş kanadıyla değil. Şu gördüğünüz gökte uçmakta ne var ya? Aa işte fukara sinek de uçup duruyor vızır vızır. Asıl iş maneviyat göğünde ilerlemek. Uçmak kaçmak değil. Asıl iş kul olmak. Allahü Teala'yı tanımak. Kalbi onun eşsiz aşkıyla süslemek. Allah bizi bu aleme sinekler gibi uçalım diye göndermedi ki. Kul olmak için gönderdi. Kendisine ibadet etmemiz için gönderdi. Ama insanoğlu işte. Uçmayı en büyük mükafat olarak görebiliyor. Peygamberimizin birçok mucizesi vardır. Doğru. Hepsi haktır. Hepsi doğrudur. Kur'an-ı Kerim bir mucizedir. Mübarek parmağının bir işaretiyle ayın ikiye yarılması mucizedir. Yine mübarek parmaklarından akan suyun bir orduya yetmesi mucizedir. Hepsi haktır. Hepsi doğrudur. Velilerin kerametleri de doğrudur. Haktır. Doğrudur. Hepsi doğrudur. Ama Allah dostları sürekli keramet, mucize gösterip durmamışlar ki. İhtiyaç, ihtiyaç ortaya çıktığında olağanüstü haller görülmüştür. Evet. Dikkatinizi çekerim aziz Müslümanlar. Hazreti Ebu Bekir Sıddık Efendimiz, Peygamber Efendimiz'den hiçbir mucize beklemeden, onun hiçbir mucize göstermesini beklemeden ona iman etti, inandı. Onun sıddıklığı da büyüklüğü de buradadır zaten. Bizi asıl meşgul etmesi gereken Sıddık-ı Ekber Efendimiz gibi miyiz değil miyiz? Bu olmalıdır. Sıddık-ı Ekber Efendimiz gibi ona bağlı mıyız değil miyiz? Bu olmalıdır. Kul olmaya odaklanmalı. Uçmaya değil.